Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. iki sekiz Aralık haftası Kova Burcu'nun çay falını yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Biraz geç oldu bu hafta. Şimdi bir bakalım, bir bakalım. Evet. Bir N harfi gibi bir de inişli çıkışlı bir süreçten geçiyorsun. Bakın birine bir selfie mi yapıyorsunuz, resim mi çekiliyorsunuz aile içinde? Ee, ondan sonra e, ya da uzakta birini mi gösteriyorsun? Ee, bir şeyi birine anlatıyorsun. Ama o kişinin de sırtında çantası var. Ya bir yere gidecek. Hani aslında çok aydınlık. Bir yere mi gitmesi lazım ya da bir yerden mi geliyor? Çantası burada. Ona elinle bir şey gösteriyorsun. Gitmesi gereken bir yeri mi gösteriyorsun? İşte şuraya gitmen gerekiyor veya işte gibi e, birinin yol gösteriyorsun gibi. Birine bir yol, biri sana bir sormuş da işte buraya nasıl giderim veya bunu nasıl yaparım? Ona bir gösteriyorsun, öğretiyorsun. Ee, burada inişli çıkışlı ne kadar da olsa bakın yukarıdasın, aşağıda değil, yukarıda. Bir yukarı çıkış var burada. Bakın görünebiliyor mu? Burada iki kişi. Evet, böyle derken şunu söylemek istiyorum. Daha bugünlerde biraz daha, bakın burada da bir haber var. Haberde bekliyorsunuz. Bu haber gelince hani içinde artık inişten yokuşa doğru çıkma var burada. Bir yükselme var sizin hanenizde. Yükselişe geçme var. Ee, burada da bir ayak atıyorsunuz. Bakın e, arkanızda da önünüzde de haberler. Bugünlerde biraz iletişimle ilgili. İletişiminiz çok kuvvetli olabilir. Sosyal olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlar da biraz veya dedikodu çok fazla duyabilirsiniz. Ya da koşuşturuyorsunuz, onunla konuşuyorsunuz, bununla konuşturuyor, konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ya bir yere toplanmak mı bilmiyorum artık, bakın her tarafta bir eliniz e, yani orada burada yani koşuşturmakla. Yani burada da üzerinizde bir sorumluluk hissettiğiniz, e, bu sorumluluğu dağıtmaya mı çalışıyorsunuz? Bir durum içindesiniz. Buradaki kişi de oturuyor böyle, o kadar kendinden emin ki sen burada koşuşturuyorsun, bu da burada o kadar keyifli. Keyif çatıyor oturduğu yerde, e, biliyor senin koşuşturacağını, yapacağını gibi sorumluluğu senin üstüne bırakmış. Kendisi burada keyif çeken bir insan var, oturuyor güzelce. Evet.
Aslında bu bakın bir de güçlenmek, kendini güçlü hissetmek. Yani bu maddi konuda güçlenmek olabilir. Ee, bir eşya alırsın. Ee, ondan sonra bu senin çok hoşuna gider. Bu seni güçlü hissettirebilir. Yani bir toplu bakın bir yerden bir toplu e, toparlan, toplamışın bir eşya, bir eşya gibi gözüküyor. E, eşya ile ilgili bir gündem, eşya ile ilgili bir konu olabilir. Veya bir yerden gelen eşya veya eşya aldığın gibi bir durum olacak. Burada sanki taşınıyor, taşınıyor. E, sen buradan e, taşınıyorsun mu, taşın, bir yere mi götürüyorsun? Bir durum var burada. Toplamışım böyle. Evet. Bugünlerde yani bunu da şunu söyleyebilirim ki özellikle iletişim. Çok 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 iletişim. Konuşmalar, iletişim kurmak, birini ara, birilerini aramak. Yani acayip iletişimle ilgili gündemim var. Evet. Temiz bir yolun var. Ama kendini gerçekten büyük bir sorumluluk altında altında altına almışsın. Yani ben bunları hallederim, ben bunu hallederim, işte ben bunu yaparım. Yani bir başkasının işini yüklenmişsin. Ve bu durum sen aslında yoru, yoruyor, yoruyorsun. Kendini başkaları için fazlasıyla bu hafta feda etmek gibi bir durum olacak. Bakın burada da aynı şekilde yüklenmişsin yani. Kendini feda ediyorsun gibi bir durum. Evet. Bakalım, bir bakalım. Bakın burada da yine elinde, elin dolu. Elin dolu. Burada da e, gözyaşı var. Yani bir gözyaşı var. Burada bir e, belki de bu bununla da ilgili olabilir. Bakın burada da e, yani burada bir karışıklık var. Sanki burada bir korsan gemisi var. Bir e, bir düzen değişikliği var. Bir karabalık, bir e, olay olmuş da düzen e, dev e, kurulu bir düzen devrilmiş. E, burada herkes bir şeyler toparlıyor. Sen de oradan bir şey toparlıyorsun. E, ondan sonra bu düzen değişikliği burada da e, karşında da engellerin var. Yani burada engel engelleri aşman lazım. E, veya burada kıskançlıklar olabilir engel olarak. Nazar olabilir. Engellerin de var diyor. Yani bu engelleri de aşman lazım. Yani bu hafta anladığım kadar sorumluluklar yüklen, sorumluluklar sahibi ol, sorumluluk verilecek veya sorumluluk alacaksın. Yani çok fazlasıyla mücadele gözüküyor. Evet ama bu mücadeleyi yeneceksin gözüküyor. Bak her taraftan bu mücadeleyi yeneceksin gözüküyor. Elinle Sunacaksın yani öyle bir durum olacak ki elinde böyle hazırladığın bir şeyi sunuyorsun. Yani burada iyi niyetinle kazanabilirsin. Ee, iyi niyetinin meyvelerini yiyebilirsin. Hani bazen deriz ya kalbinin meyvesini yersin diye. Burada da ki durumda senin öyle olacak. Elinle bir şeyle yaptığın bir ürün olabilir. Bir beceri olabilir. Bu yemek de olabilir, giyim de olabilir. Artık her insanın becerisi ne yöndeyse yani yaptıklarını sunacaksın böyle, göstereceksin yani. Herkese tutacaksın böyle. Yani satacaksın gibi bir durum yani. Evet. Yani hani birine böyle e, el atıyorsun ama bu el atmak da biraz yorulacaksın gibi gözüküyor. Yani yalnız değilsin, arka çıkıyorsun. El atıyorsun. Destek gibi. Evet, bir bakalım buradan. Şöyle bir bakalım, bakalım. Bakın size de göstereyim. Yine burada da bakın. Kendiniz yine bakın buradaki insanlarla koşuşturuyorsunuz. Bir kalabalık bir ortam var. Bayağı bir kalabalık ortam olacak. Bakın başka yerden de gelenler var. Buradan da gelenler var. Burada koşturuyorsunuz. Büyük bir kalabalık bir zaman bekliyor sizi. Evet. Sonunda e, bir belki de bir toprak, bir miras, belki bir para da olabilir. Bakın iki yerde toplu, farklı yerlerden gelecek parayı da gösterir arkadaşlar, söyleyebilirim. Hadi bakalım. E, haydi bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Oh. Yılanların da var. Yani düşman sahibinde, düşman sahibi de olmuşum. Yani burada bencil insanlarla uğraşıyorsun. Ne bileyim kin, nefret insanlarla mücadele ediyorsun. Yani burada düşmanlar var diyor. Buradaki düşmanlarım var diyor. Bu hafta biraz mücadele haftan. Ee, ondan sonra çok mücadele etme edeceksin gibi gözüküyor. Evet, biz de burada biraz seni e, çok fazla mücadele ederken demiştik. Demiştim. Evet.
Bir yol yolculuk var. Evet, e, aileden de hatta bir insan yolculuk var, uzaklaşıyor, gidiyor bir yere. Ya da uzakta olan birileri ya da gelenleriz olacak. Uzaklardan gelenler olacak ya da uzaklara gidenleriniz olacak. Uzak kişilerle e, iletişiminiz olabilir bu süreçte, görüşebilirsiniz. Hasret giderebilirsiniz. Hasret, özlem, kavuşmak olabilir. Belki de bu düşmanlıklar uzaklaşabilir gibi söyleyebilirim. Ee, böyle bir düşmanlıklara maruz kaldınsa işte kıskançlıklar olabilir, ne bileyim bencil insanlar olabilir. Artık onlar belki de uzaklaşıyor, gidiyor hayatından diyebilirim gibi de gözüküyor arkadaşlar. Bakalım tarot ne diyecek bu konuyla ilgili. Bir bakalım nasıl bir bakış açısı verecek bize. Evet. Haberler, iletişim çok çok yoğun olacak. Belki uzaktan, uzaktaki kişilerden haberler alacaksın. Haberler gelecek sana. Ee, birçok kişiyle hızlı iletişim kurmak, hızlı iletişime geçmek, e, hızlı iletişim kurabileceğin gözüküyor. Uzaktan, hatta uzaktan kişilerle iletişim kuracaksın da gözüküyor burada. Haberler, belki uzaktan haberler gelebilir. Ya da gittiğin yerde e, bir yolculuk varsa o kişi hemen gittim işte oraya vardım gibi gönderebilir. Ya da bu düşmanlıklar uzaklaşmış da olsa, bir yere de gitmiş olsa yine onlardan bir şekilde bir haber gelecek. Haber alacaksın gibi gözüküyor. Yani burada iletişim olacak. Burada iletişim kurmak, uzaktaki kişilerle çok fazla dost, düşman hiç fark etmez. Bir iletişim kuracağın ve uzaktan belki gelecek kişiler olacak e, gibi aranacak. Yani burada böyle hiç e, ya da dosta buradaki düşmanlara karşı e, özellikle düşmanlara karşı işte bu durumu uzak mesafeleri bile iletişimle yakın bir mesafeye getirebilirsiniz. Yani hayatında bugünlerde bayağı bir e, yolculuklar, koşuşturmalar, işte iletişimler çok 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 olacak gibi gözüküyor.
Yoğun bir şekilde hem de hızlı bir şekilde oraya yetişmeye, buraya yetiş, işte onunla konuş, bununla konuş, ona haber gönder. Bakın bu hızlı haberleri söyler bir de. Hızlı, ona hızlı haber, buna hızlı haber, şuna hızlı haber gibi bir e, hayatında birileriyle hızlı hızlı haberler, hızlı hızlı harekete geçmek, görüşmek. Uz yani hatta uzaktaki insanlarla. Uzak yakın demeyeceksiniz. Yani hele uzaktaki insanlarla bile iletiş, hızlı, hızlı haberler göndererek bir araya toplamak mı, bir araya getirmek mi bilemiyorum buradaki durum. Bunu da gösteriyor ama biraz düşmanlara karşı yapılan bir hamle de olabileceğini gösteriyor. İşte diyebilirim. Çünkü bu biraz geçmiş, burası gelecek. Yani onlara bakın, onlara bir gösteriş, göstermek, gösteriş gibi gibi bir durum olacağını gösteriyor. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.